Merhabalar, ben Hilal Göz. Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bugün size harika bir teklifle geldim. Ondan öncesinde kısacık hikayemden bahsetmek istiyorum. 10 yıldır Herbalife ürünleriyle besleniyorum. Fazla kilolarımdan dolayı tanışmıştım. Derken kilolarımı yönetmeye başladım. Sonrasında da dediler ki Herbalife'ın cilt beslenme ürünleri de var. Onları da neden kullanmayasın Hilal derken tabii dedim kullanayım. Bu vesileyle de benim cilt beslenme serüvenim başladı. Biliyorsunuz uzun yıllardır hem kendi cildime hem de başka ciltlere uygulama yapıyorum. Çok da seviyorum. Aldığım bununla bir uzmanlık eğitimleriyle geliştirdim. Pekiştirdim bilgilerimi. Ve kısacık da size neden cilt beslenmesi yapmalıyız? Küçücük bir özet geçmek istiyorum. Cildimizi en başta temizlememiz gerekiyor gerçekten de. Tozlardan, kirlerden, günlük yaşantımızdan hiçbirimiz sabah yüzümüzü yıkamadan dışarı çıkmıyoruz. Yıkamadan da yatağa girmememiz gerekiyor kirli bir ciltle. Bunu sık sık vurguluyorum biliyorsunuz. Ve yüzümüze de uygun ürünler kullanmamız gerekiyor. Cilt tipimize uygun, cildimize uygun, bizi canlı, genç, dinamik ve cildimizi besleyip gençleştiren ürünler kullanmamızda fayda var. Güzel bir nemlendirici mutlaka cildimizin dengesini korumak, elastikiyetini korumak için de çok faydalı ve doğru bir seçim olur. Gün içinde bizim cildimiz hem kirleniyor hem kuruyabiliyor, nem dengesini kaybediyor. Şunu ayırt etmek de çok önemli. Yağ başka, nem başka. Cildinize elinize dokunduğunuzda böyle yağ tabakası geliyorsa bu nemli olduğu anlamına gelmiyor. Size uygun bir nemlendiriciyi seçmekte fayda vardır. Bu iki unsur çok önemlidir. Temizlemek birinci şarttır, nemlendirmek ikinci şarttır. Bununla beraber de böyle haftada 2-3 kez de arındırsanız şahane olur. Çünkü ne kadar ne yapsak da toz, kir, makyaj artıkları, egzoz dumanı, klimalar, halının tozu, onun tozu, bunun tozu derken cildimiz gerçekten kat kat böyle toksik maddelere de maruz kalabiliyor. Temizlediğinizde görürsünüz ki bir peelingle, maskeyle yüzünüz ferahlar, gözenekleriniz açılır, böyle içeride bir hava esintisi hissedersiniz. Bu nedenle de arındırmak da çok kıymetli olur. Hem bu cildimize yaptığımız bir ödül, bir tane ben varım, bir tane cildimiz var. Yaşadığımız tek yer kendi bedenimiz. Bu nedenle de cilt beslenmemize önemsememiz gerekiyor. Ellerimizi de önemsememiz gerekiyor. Kollarımızı da, saç diplerimizi de derimiz olan her yere iyi bakmakta fayda var. Evet, şimdi gelelim teklifime. Siz Biliyorsunuz YouTube'da muhteşem bilgiler paylaşıyorum. Sizlerin desteğiyle de güzel yerlere geldim. Bunun için de siz değerli abonelerime bir güzellik yapmak istedim. Evet, şimdi bu sayfanın altına ekleyeceğim linkten size hazırladığım paketleri, güzel cilt beslenme, saç beslenme paketini %40 indirimle faydalanabilirsiniz. Hemen şimdi videonun altındaki linki tıklayın ve satın alın. Sonrasında da ben sizinle iletişime geçeceğim. Hangi ürün paketimiz bizim için ileri seviye mi, paketimizi biraz düşürmeli miyiz? Ona göre birlikte iletişime geçiyoruz. Aynı zamanda da ürünleri temin ettikten sonra sizinle de birebir online görüşerek nasıl kullanıyoruz, nasıl uygulamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, hangi sıklıkta uygulamalıyız? Bunlar için de size özel birebir koçluk yapıyor olacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.